Abi kano kaç lira?
Su sporları, aktifte su sporları yapıyorum. Kano ve deniz bisikletleri gördüğünüz gibi. Ve böyle bir şey de ben internette gördüm. Baktım ki böyle benim ilgimi çekti. Ben dedim böyle bir şey yapabilirim. Ve gittim parçalardan bisikleti hurdadan aldım. İşte bu bazı parçaları sıfırdan aldım. Mesela şunları falan sıfırdan aldım. Aşağı yukarı yine 4000 kusur civarında bir masraf yaptım. Ve böyle bir aleti çalışır vaziyete getirmiş bulunuyorum. Gelenler soruyor. Talep görüyor. Bu benim buluşum değil ama ben YouTube'da ben bunu gördüm. Buna tasarlayarak böyle bir şey yapmaya çalıştım.
Malzemeleri ben mesela deminden
Kanodan vazgeçip bisiklete biniyorlar. İşte bol bol da fotoğraf çekiyorlar, böyle soruyorlar. İlk yaptığımız için bu aleti tabii ki istediğimiz gibi olmadı belki ama yine üzerinde çalışarak daha kullanışlı ve aktif hale getirmeyi düşünüyoruz. Nasip olursa bu kış çalışmamız olacak yani. Ağırlaşır ama tabii ki dişliler sayesinde yine yumuşayıp vitesi taktığın zaman yürüyüş safhada yani o ta
biraz yani orada olabilir. Kano hiç ilgimi çekmedi bu sefer. Direkt buna binmeyi planladım. Gerçekten çok değişik bir duygu. Sanki hani bu gördüğünüz borular suyun altında batıyormuş. Bu bisikletle denizin üstünde yürüyormuşsunuz gibi bir his veriyor. Yani gerçekten eğlenceli ve herkese tavsiye edebileceğim bir aktivite.
Kano 100-150 lira.
Ha, yok mu? O zaman kano da olur ya.
Bir dolar olmuyor. Kano verelim.